Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta Reyna oynuyoruz.
Shift gençler, shift. Amanı s**tiniz.
Öldü.
Yedi benden reis.
Oha.
Ah be.
Dolduruyorum.
Körüm var.
Gözlerini
Oyna. Sol var. Heaven da var.
Kapatıyorum.
Kapat, adam var.
Nerede o ya? O oku göremedim. Kaçayım şöyle be. Canım az, heal lazım bana.
Acıdı mı?
Heaven geldi.
Göstermeyin, göstermeyin, oynayın.
Kapıya baksanıza, Heaven'a bakıyorum ben. Kapıya bak.
Kanka canım on.
Bir düşman kaldı.
on canım var.
Arkamdan gelmesin dedim Allah'tan. Arkamdan gelmesin dedim.
Abi on canım var, ben ne yapayım?
Gösterme gösterme, çözmüyor çözmüyor şu an.
Çözüyor. Çözüyor. Emin ol çözüyor.
Çözmüyor İsa.
Çözmüyor kanka, bu da fake, bu da fake.
Ama ölür kardeşim.
Helal be.
Ölür, fake yok kardeşim, ölür yani, anladın mı? Anlatabiliyor muyum kardeşim? Bana fake atmayacaksın. Yolla flash'ını.
Düşman görüldü.
Öldü o. Aa, sen aldın. Körüm var. Oynayın.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Heaven dikkat. Kur bombayı.
Heal varsa alayım.
Veremem.
Heal var mı? Heal var mı? Kurun bombayı.
Kur.
Kur bombayı.
Jet.
Jet kuracağım mı?
Alo.
Ha Jet, İsa sensin lan Jet.
Spike aldı, fark etmiyorum ki.
Heaven geldi galiba.
Canımız az.
Heaven geldi, Heaven geldi.
Sende canım yok.
iki Heaven, iki Heaven, iki Heaven.
Low H P Jet, yüz vurdum. Niye?
yirmi altı yirmi altı.
Değil misin?
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Söyleseydin ya erkenden.
Ya.
Ne görecekler ki?
Tamam öldü Jet, bir şeyler burada. Kır şunu, kır şunu, kır şunu. Ulti attı, ulti attı, ulti attı.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Kaçamazdım ya abi ya. Çok kötü yerde kaldım.
Işık.
Kanka sakin sakin sakin, ne yapıyorsun, sakin.
Ben ne yaptım pardon. Benim hatam.
Helal, tamam sakin oyna. Abi infomuzu aldılar. İşte bak, bunu yapmayın, bunu yapmayın.
Silah var.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Mid açıldı. Açıldı mid, açıldı, yakın yakın yakın. Açıldı mid.
O ben şurada, o ben, o ben midde operatörü var. Nerede silah?
Annesine uçtum onun.
Abi silah yok. Ha burada. Tamam oynayın.
Şu tarafa dikkat. İşaretim.
Arka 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 arka.
Arkam.
Arka varmış oğlum, oraya bakmıyorsunuz mu?
Ne görecekler ki?
Alma onu. Gerek yok. Sayda gir.
Nerede adam?
Tamam oyna.
Canım yok ya. A mı kursam?
Sayda gir kanka. Sayda gir. Sayda gir.
Side'e gir kurama artık hadi.
A mı?
Sence B'deyim aga.
Son otuz saniye.
B'deyim.
B B B koş koş hızlı.
Bak sinirlenmiyorum abi, tamam sakinim sakinim.
Burada ölürse vururum bunu. Kapıyı kapattın mı? Kapat. Q atıp çıksana sol tarafa.
O ulti ölmemesi lazım.
Atamadı tamam.
Bir ses duydum.
Körlerle engelle onu. Sürekli kör at. Sürekli kör at.
Finish göstermesen senin canın az.
Körüm yok, körüm yok. Ha, onun körü var.
Ses alırsanız söyleyin.
Soluna baksana, soldan gelecek. Soldan attı ultiyi.
Geldi City.
Tamam sen oradan gösterdin.
Ok attı. Amına koyayım ya.
Kör at, zamanı oynasın.
Amına koyayım ya. Öldü tamam.
İşte bunlarla uğraş.
Orada var ya, okulda yakalandım. O an öldüm sandım. Heaven dikkat, Heaven dikkat.
Kapatın kapıyı.
Heaven var. Nereye attı lan onu?
Bekle, senin yanına geleceğim direkt, beni bekle.
Bana mı kurdun Spike'ı? Körüm kanka, şey smoke geldi.
Sana kurdum.
Adam burayı kırdı.
Heaven biri var.
Gitme.
Şu an var ya konumum.
Çok iyi.
Aa beni görmedi. Aa beni görmedi.
Gerçek bekle, üç iki bir.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Nerede o?
Aa buradalar.
Tamam helal.
Helal.
Hadi göster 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 göster.
Şu tarafa dikkat.
Orba alayım, koruyun. Ultim açılıyor.
Gözlerini kapatalım.
Reis burada. Ulti attı ulti attı ulti attı. Aha vuramadı kimseye, çok güzel. Oyna tamam oyna.
Ne görecekler ki?
Nerede o?
Mid'deki kişi öldü.
Şu tarafa dikkat. Bir düşman kaldı.
Heaven dikkat. Aha ne ara öldünüz lan? Aha ne ara öldüler?
Operatör şov.
Heaven.
Oğlum bombayı neden kurmuyoruz abi? Kile koşmayın ya.
Kur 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 kur. Ben bakıyorum Ivan'a kur.
Geldi.
Sal bana.
Helal sana be.
Duvar geldi buraya, kırdık. Oyna. Kürüm var.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Lan. Ne oluyor, korktum lan.
Aa midde öldüm.
Ya üstte üstte. Amına koyayım
Öldü o.
Ah be tatlım.
üstümüzdeymiş kanka. Son eller. Ultinizi açın.
Midde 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 midde.
Kanka Spike kalmış.
Bomba kimde lan?
Düştüm oğlum, dash atamadım.
Abi Spike kaldı. Adamlar buraya pusuyor. Öldü bu.
Abi Spike nerede düştü?
Ah! O da öldü.
Bir düşman kaldı.
Nerede bu ya?
Aha.
Spike ben.
Mermin yok, mermin yok.
Nerede?
Mermin yok. Mermin yok.
Adam A'da dön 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 dön.
Tamam tamam.
Arkan.
B B D B D dön.
Tamam, oyna buraya. Gel gir.
Ayakta kalan son oyun.
Heaven, heaven, heaven.
İşte bak bunu yapma.
Vurdu. Kaç vurdun, kaç vurdun? Kafan gözüküyor.
Yok.
Gözüküyor.
<laughs> Gerizekalıya bak. <laughs> Salağa bak.
Helal lan sana.
Helal.
Helal lan sana.
Geldi yakın.
B duvara vurdular.
Geldi yakın.
B'ye
Ah.
B'ye girdiler.
girdiler.
Ah be tatlım.
B'ye girdiler bu arada.
Tamam girsinler, geldim. A da girdi.
Can yok.
Heal'ın var mı?
Can yok.
A girdi, dur.
Güle güle.
Burada vandal var. İsteyen gelsin alsın.
Gelip alacağım da.
Bu arada girmemişler.
Aa, bizim base.
Tamam, sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Ölmeyin. Helal size. Nerede o? Nerede o? Helal lan size. Helal lan takım.
Helal takım.
Eko el kazandık.
Bir kör at.
Ne görecekler?
Oyna. Low H P Jet. Lan bana vurdu ibne. Heal lazım.
A A.
Bana heal lazım acilen.
Dikkat dikkat.
Raze ulti bastı. Kanka bana heal lazım, heal. Adam smoke tarıyor, öleceğim gideceğim.
Sessiz, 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 sessiz. Pusmuş ya.
Abi yüz yirmi.
Pusmuş lan ya.
yüz yirmi omen.
Görevin daha bitmedi. Spike yerleştirildi. İyiymiş.
Aynı anda çıktılar be.
Ayakta kalan son oyun.
yetmiş dört kırk.
Bıçaklandın. Bir düşman kaldı.
Helal, hadi alırsın.
Üç.
Helal oğlum.
Dash atıp girme yok mu?
Uç kanka.
Q'de.
Helal lan sana aslanım benim be. Sen nesin böyle?
Hop.
Oyuncu.
Sen nesin böyle? Aman tanrım, sen nesin böyle?
Smurf.
Abi, orayı kapatmasa var ya.
Dikkat dikkat.
Abi camı kim kırdı? Tüm beynini dağıttı benim ya.
Ben. Ulti attı. Ha, ulti atmadı. Ah! Onu öldürdüm sandım ya. E bastım abi ya. Onu öldürdüm sandım ya. Kanka mid. Ah! Nereye pusmuş? Baktım
Özlem bir daha söyle.
Yok edemezsiniz.
görmedim. Baktım görmedim. Elim ayağım titriyor. Ne oldu orada?
Aynen.
Kafayı yiyeceğim. Adamlar yine mi oynuyor? Tamam bak dört ve beşiz abi. Tamam aldık bitti ya. Lan.
Üç.
Şu ağzımı açtım abi ben. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
Long, A long.
Oğlum. A long'dan nasıl buraya vurdu? Adam hile mi?
Tamam. Şuraya ön, ön smoke var ya. Sen neredesin?
Ben buradayım.
O sağ smoke.
Oğlum A'yı niye bıraktınız? B'yi niye bıraktınız?
Ha?
O ben burada. Abi ya kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim.
B T P, B T P.
Ya burayı ben.
Ya timing abi, timing değil o. Bu değişik bir şey abi. Çok değişik bir şey o.
Spike yerleştirildi.
Reis'e dikkat et.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Aa burada. Ya kafayı yiyeceğim abi. Adam İsa adam smoke'da beni beklemiş abi.
Ben harbi
Böyle bir şey görmedim ben.
birimizi kaldır, birimizi kaldır, risk atma, birimizi kaldır.
Görevin daha Yerleştirildi.
Beni kaldırdı.
A'ya kurdu.
Adam rahat kurdu, kafayı yiyeceğim.
Yine ait oldum. Bir düşman kaldı.
Tamam oyna oyna. dört ve bir alamazsak oyunu siliyorum ben.
Aldım beyler.
Aa!
Helal lan size.
Korktum lan.
Helal lan size. Herkes yirmi iki kill abi.
Çözmeyeceğim ki.
Herkes yirmi iki kill.
Çözmeyeceğim mal.
Helal lan beyler.
Helal lan size.
Çözmeyeceğim ki. Bırakayım mı?
Herkes nasıl yirmi iki kill oğlum? Ben on iki killliyim, yalan söylemiyorum.
Bırakayım mı? Bırakayım mı? Bırakayım mı? Bırakıyorum. üç, iki, bir.
Şaka.
İşe yarayacağını
Haha.
Ben yirmi kere ölmüşüm ama nasıl?
Savunucular kazandı.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok güzel bir oyun çıkardım bence. Ne geldi? Kardan kanka uğru. Bu ne lan? Çok saçma bir şey. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.